Şartları boktan olsa da sapmayı istemiyorum bu yoldan. Rüyalar kan, uyandım kan. Bu yüzden korktum uyanmaktan. Dün neler olmuş öğrenmeyelim. Dert başa gelsin söylenmeyelim. Özür dilerim hep gözlerim derinlere dalar. Kafamı çek, ipimini çek. Çektim bir fırt, kendime geldim, sakinleştim sanmıştım. Kirlenmekle geçmiyor temizlik, bunu aklına çok iyi kazı canım. Camları kırdım, parasını verdim, parasını sizden almıştım. Ses yapma, kafanı sikerim senin. Nerede kalmıştık? Farkı yok dünün yarından. Kahve, çizgi, içki, viski. Sen bana özenme ne olur çocuk. Her şey boktan, hep çek pislik. Gördüm hepsini, keşke görmesem ve kör olsaydım. Simsiyah siyah simsiyah siyah gözlüklerimle yok alakası. Kendime gelmek istiyorum oğlum, titriyor elimde sigara. İçinde yüzerim yalanların gerçeği. Kimler itmiş kenara. Annem ağladı, çok mu koydu bana, içtiğim sürece asla. Süründüm bir yılandan daha fazla. Mercedes'te attık iki takla. Kendi gözümden. Oğlum çekil önümden. Sikik hayat yüzünden. Evet senin yüzünden. Düştüm kendi gözümden. Oğlum çekil önümden. Sikik hayat yüzünden. Evet senin yüzünden.